Arkadaşlar, aile şirketleri için liderlik, ben bu işin başına geçtim, ben bunu yönetiyorum demekle sınırlı değil. Tamam, girişimci olmak güzel bir şey. Bir iş kurmuş olmanız, bir işi nasıl yapacağınızı bilmeniz ve nasıl satacağınızı bilmeniz, bunların hepsini harmanlayıp piyasaya o ürünü, o hizmeti vermeniz ve bundan bir iş kurmuş olmanız, bu güzel bir şey. Bu başlangıç. Ondan sonra yanınızda bir takım yardımcılar olmaya başladı. Bir ekip kurmaya başladınız. Az çok birileriyle çalışmaya başladınız. Bu da gene bir liderliğin fonksiyonu. Bu da güzel bir şey. Ama aile şirketlerinde çok önemli bir liderlik unsuru daha var. Ne biliyor musunuz? Sizden sonra birileri, bağımsız birileri, ailenin dışından birileri gelip o şirketin başına geçebiliyor mu? Öyle bir sistem kurdunuz mu? İçeriden liderler yetiştirebiliyor musunuz? İçinizden profesyonel arkadaşlarınızdan liderler çıkartabiliyor musunuz? Ve onlara o işi emanet edebiliyor musunuz? Onların devralacağı güçlü bir sistem var mı? Aile şirketi dediğiniz şeydeki liderlik arkadaşlar budur.